Merhaba, ben İlayda, Yoda'nın sahibiyim. Yoda üç senedir benimle beraber. Yaklaşık üç senedir kuru mama kullanıyoruz. Kuru mama ile besledim ancak artık gerçekten bir faydasını görmüyordum. Tüy kalitesi olsun, tüy dökümü olsun çok fazlaydı. Bir süredir çiğ mamaya geçişi araştırıyordum. İnternette GurmeRaw ile tanıştım. İnternet araştırmalarına başladığım zaman birkaç tane gelen marka vardı. Ben de aralarının yorumlarına göre eledim. Araştırmalar yaptım. GurmeRaw ile beslemeye başladıktan sonra tüy kalitesi beni gerçekten şaşırttı. Tüyler ipeksi bir şekilde yumuşak olmaya başladı. Tüy dökümü azaldı. Ağız kokusu kesinlikle yok. Keşke daha önceden bunu yapsaydım diye düşünüyorum şu andan. İki buçuk sene gerçekten kuru mama ile beslemek hataymış. İnsanlar açısından çiğ mama tercih edilmiyor çünkü çok yaygın değil ülkemizde. Ancak gerçekten oldukça yararlı. Yararlarını denerseniz kesinlikle bir daha vazgeçebileceğinizi sanmıyorum. E, kuru mamanın saklaması daha kolay olduğu için tercih ediliyor genelde. Yaklaşık zaten elli altmış senedir kuru mama dünyada var. Bundan öncesinde köpekler hep çiğ, çiğ olarak besleniyorlardı ve tekrardan biz buna dönüş yaptık. Çünkü onların doğasında da zaten bu var. Kuru mamayla aralarında bir çok fazla bir fiyat farkı yok. Gayet tercih edilesi bir ürün. Eğer çiğ mama konusunda endişeleriniz varsa endişelerinizi bir kenara bırakın. Kesinlikle bunu denemelisiniz.